Bak yine bağıracak birazdan. Ha, Çorlu Kız K Y K.
Kadına yönelik fiziki ve psikolojik şiddet, ne yazık ki, yaşamın her alanında varlığını sürdürüyor.
Evet, bilmem kaçıncı videoyu çekiyorum. Şu an geri geliyorlar. Tekrardan döndüler.
Cezasızlık algısı, bu tür suçların önüne geçmekte yetersiz kalırken, kadınlara yönelik taciz ve tehditler giderek artıyor.
Yemin ediyorum korkudan aşağı indim şu an.
Tekirdağ Çorlu'da K Y K Kız Yurdu önünde, motosikletle gelen iki kimliği belirsiz kişi, gece boyunca yaptıkları rahatsız edici davranışlarla yurt öğrencisi kızları taciz etti.
Bir de tehdit ediyor ya. Bir de tehdit ediyor.
Şüpheliler, çığlık atarak ve uygunsuz sesler çıkararak öğrencilerin huzurunu bozarken, lazer ışığıyla kızların odalarına rahatsızlık vermeye devam etti. Yurt sakinleri, bu anları cep telefonlarıyla kaydederken, polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Bölgedeki güvenlik kameraları incelemeye alınırken, şüphelilerin kimliklerinin tespit edilmesi için çalışmalar hızlandırıldı. Yetkililer, benzer olayların önüne geçmek ve kadınların güvenliğini sağlamak adına alınacak önlemlerin artırılması gerektiğini vurguluyor.